Yapma ağabey! Yapma sultanım!
Sultanım, Kont Albert huzurunuza çıkmayı diler.
Hoş geldin Albert.
Sultanım, hoş buldum. Ancak artık ben Kont Albert değilim. Bana bundan sonra Abdullah Ali demenizi isterim. Allah kabul ederse ben İslamiyet'le müşerref oldum.
Ali. O Ali ki Yüce Allah'ın aslanı, yiğitlerin piri, İslam adaletinin keskin kılıcı. Muştun bizi bahtiyar et. Allah hayırlı ve makbul eylesin.
Beni bu istikamete getiren sizde ve Selçuklularda gördüğüm adalet, mertlik ve ahlak oldu. Allah sizden razı olsun.
Her Ali'ye Zülfikar gibi bir kılıç yaraşır. Bu kılıcı kendi ellerim ile yeni yaptım. Senin kısmetineymiş. Armağanım olsun. Her daim adalet için işlesin. Nice cenklerde yoldaşın olsun.
Sağ olun sultanım. Bu sekiz köşeli yıldız ne anlama gelir?
O sekiz köşeli yıldız devletimizin alametlerindendir. Hem büyük bir devlet olmamızın kılavuzu, hem devletimizin temelleri, hem de ebedi kanunlarımız nakşedilmiştir bu yıldıza.
Bir köşesi merhamettir. Allah'ın yarattığı her varlığa evvela merhamet nazarı ile bakmamızı işaret eder. Bir köşesi sabırdır. Her zorlukta sabra sığınıp istikametimizi bozmamayı işaret eder. Bir köşesi doğruluktur. Yüce Allah'ın emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti hükmünce her işimizde doğru olmayı işaret eder. Bir köşesi sadakattir. Yolumuza, davamıza, gayemize sadık kalmayı işaret eder. Bir köşesi tevazudur. Kazandığımız bütün yücelikleri yalnız ve yalnız Allah'tan bilmeyi işaret eder. Bir köşesi cömertliktir. Allah'ın verdiği malı da ilmi de hak yolunda sarf etmeye işaret eder. Bir köşesi şükürdür. Hayrında, şerrinde Allah'tan geldiğini bilip her daim onun takdirine şükretmemizi işaret eder. Bir köşesi sır tutmaktır. Ciğerin yansa da, yüreğin sızlasa da, devletin ve davan için en ağır sırları dahi yüreğine gömmeye işaret eder. İşte bizim kanunlarımız bu sekiz köşeli yıldızın manasına nakşedilmiştir.
Ben de bundan sonra bu yıldıza nakşedilmiş kanunlara göre emrinizde ve davanızın yolunda olacağım. Bana ne vazife verirseniz hazırım.
Tabar'ı bugün Şelemzar emiri olarak göndereceğim. Sen ondan önce şehre gidesin. Bundan gayrı Tabar'ın yanında Şelemzar'ın emniyetiyle alakadar olasın.
Emredersiniz sultanım.